Merhaba arkadaşlar. Bugün sefere gidiyoruz. Hadi başlayalım. Geri geri gelelim. Yanlış yerden gelmişim. Bu hiç kaza yapmayacağım. İzleyeceksiniz şimdi. Ee, ben şu şey görüntüyü değiştireyim. Ee, ayarlarından tamam. Durun arkadaşlar. Ben geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. İki dakika bekleyin. Ee, beni çağırıyorlar. Arkadaşlar geri geldim. Ee, sonlandırı.
Biraz zaman tanı.
Arkadaşlar geri döndüm. Hmm. Ee, Sertaç, e, bu videoya abone olmanızı ve üç yüz like istiyorum.
Geçer de ben mi bilmem olanların günahını. Söyle hangimiz böyle mi geçer? Geçer de ben mi bilmem olanların günahını. Söyle hangimiz geçer?
Ben
Bir an gelir bensiz kaldın o an. Yan benim gibi sen de yan.
ya ya ya
Sana koyar mı bunlar hep zarar ziyan. Yan benim yan.
benim gibi yan.
Bir an gelir bensiz kaldın o an. Yan benim gibi sen de yan. Sana koyar mı bunlar hep zarar ziyan.
Ee, büyük arabaların sorunu da var. E, deme, demeye çalışınca e, hem de burada e, çok zorlanırsınız. Haberiniz olsun. Ama daha çok zorlanırsınız. E, Yusuf'la ben mesela pro e, pro sürüyoruz.
Konusu aşk ben bu masal baş kahraman etraf akıl oyun zor ah kalbe tuzak o sanırım. Sonu görünmeyen yolda sona dayandık şimdi ağla ağla dön gidelim. Hadi sor beni sor unutulmaz yaşanır mı ki bensiz sor bana sor nereden bakarsan da kalbim her şey sor bana sor ne Bağırsam da çıkmadı ki sesim. Bir daha yok, ben vazgeçtim.
Ee, eğer bunu sever, severseniz e, severseniz Roblox'ta çekeceğim.
Yaşanır mı ki bensiz zor bu defa zor. Nereden bakarsan bak aynı gerisi son bu defa zor.
Sağ sağ.
Ne kadar bağırsam da çıkmadı ki sesim. Bir daha yok, ben vazgeçtim. Tatlı bir rüyaydı. Konusu aşk, ben bu masalın baş kahramanıydım. Aklım oyunu zor, ah kalbe tuzak bu sanları. Sonu görünmeyen yoldayız.
Bak.
Son şimdi ağla ağla dönmem geri.
O sınava gidiyor.
Hadi yine sor beni sor, unutulmaz yaşanır mı ki bensiz zor bu defa zor. Nereden bakarsan bak aynı gerisi zor.
Ya da tıka da gidiyorum.
Ne kadar bağırsam da çıkmadı ki sesim. Bir daha yok, ben vazgeçtim. Zor beni zor, unutulmaz yaşanır mı ki bensiz zor bu defa zor. Nereden bakarsan bak aynı gerisi zor bu defa zor. Ne kadar bağırsam da çıkmadı ki sesim. Bir daha yok, ben vazgeçtim.
Eğer büyük araçta varsa durun iki dakika. Alın bunu elliye. Yani kırk beş olur. Daha daha hızlı dönersiniz. Tamam, ben beş milyonun kilometre açtım. Eğer buradan çıkmıyorsanız iki dakika şöyle geçin. Şuraya gelin. E, yüz on üç, yüz on ya da yüz on beşe çıkarsın. Ee, en fazla bu kadar hızlı gidebilirsiniz. Yoksa diyorlar ki çok, çok hızlı gidiyorsun, biraz yavaş gidebilir misin? Ya da biraz da çarpıp çarpıp uçacağız diyorlar.
Aşkım affedeyim tüm günahlarını.
Onun için yüz onda gitmenizi ya da yüz on beşte gitmenizi e, tavsiye ederim.
İltifat edeyim sana biraz egoların İtirazım yok, yorgunum ben de.
Hadi yola çıkalım. Kilometre kaç?
Aşk benden güçlü çıktı, hayat ölümden hırslı çıktı. Bir şarkı yazdım.
üç yüz yetmiş altı kilometre on üç. Neyse ben şarkıyı bırakıyorum. Oo.
Taşördüm durana karşı, zarar bana da karşı diyeceğin de mi var?
Hemen durun, hemen durun. Ben ortada ortadan gitmenizi tavsiye etmem. Ee, ortadan gidin isterseniz buraya gelince. Bilmiyorum. Ee, hem de buraya girdiğinde araçlar durmuyor. No. Buradan gelirken e, en sondaki kulübenin oradan çıkın. Neden mi? Orası daha geniş. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. üç yüz like istiyorum.
Tüm günahlarını ihtiyacım yok, aklıma gelme.
Ya da on like olur. Benzinciye girmeyeceğim.
Sana biraz egoların coşsun. İtirazım yok, yorgunum ben de.
Aşk benden güçlü çıktı, hayat ölümden hırslı çıktı, bir şarkı yazdım.
Ben Samsun'a Trabzon'a e, gitmişimdir. Yine kaza yapıyorum sürekli. Kazacı oldum ben.
Bana da karşı diyeceğin
Eğer eğer araç, aracı kontrol edemiyorsunuz durun ve yüz alın.
Senin yüzünden bu aşkta
Hem de ortalama daha hızlı gidersiniz. Daha çok benzin, benzin yapmazsınız. Ama yüz on, yüz on beşte gidince daha hızlı. Beş sefer hızlı gidiyor. Gelin. Ortaya geçin hem de. Şuraya. Şurada durun.
Karşı çok önceden zenginim. Senin paranla alınacak aşkım yok.
Kendim vurdum. Vallahi ben bir şey yapmadım, kendisi vurdu. Ya, acıkmışlar bayağı, ben yemek vereyim şunlara. E, yemeklerde çay, su, tavuk döner ve çorba var. Ne çorbasıysa bezelye çorbası var. İkramlarımız bu kadardır. Samsun'a gideriz. Otobüsle. Birazcık da böyle süreceğiz. Birazcık da böyle gidelim.
Koruma benden sen kendini, sana senden daha iyi bakarım.
Ve böyle bir şey. Durun durun durun. En önemli yere geldik.
Ben seni yakarım, yüreğinden
Ehe, aa burada bir tane küçük bir tane kulübe varsa oradan geçin. Ta, oradan geçin.
Hiçbir şeye zerre üzülmeyen, sen nasıl bir insansın? Ölür müsün?
Başlıyoruz öncesinde. Arkadaşlar buraya niye adam yok söyleyeyim mi? Arkadaşlar beyaz koltuk alın ve eşya, eşyalarla eşyalarla süsleyin. Renge boyamanıza gerek yok. Eşyalarla durun. Duyuru yapacağım. Arkadaşlar böyle eşya, böyle eşyalar alıp tableti ve beyaz koltuklardan alırsanız e, bir de e, üstüne rengini değiştirse, değiştirirseniz, yani benimki gibi böyle renkler yaparsanız hiç bu bozulmaz arkadaşlar. Hadi videomuza devam edelim.
Düşünmene gerek yok, üşüyemezsin, ben seni yakarım. Yüreğinden dökülmeyen hiçbir kelimeni dinlemiyorum sen.
Bak böyle durmuyor. Araç o kadar büyük ki durmuyor. Bundan başka arkadaşlar bu videoya gelmek için e, bir dahakine gelmesi için beş like atmanız ya da on like atmanız, beş like atmanız gerekmektedir. Bir dahaki sefere Roblox çekeceğim, Minecraft çekeceğim. Haberiniz olsun. Hadi videomuza devam edelim. Tünele geldik.
Hadi ben aşağı.
Videoyu hiç seçmeyeceğim. Türkçe radyoyu seçmeyin çünkü. Türkçe radyo değişiyor sürekli.
Bir başım bir daha da benden şunu bil ki kusura bakma hadi ben Like song. Şunu bil your belly and it's not my feeling. I don't know if I.
Arkadaşlar videoyu iki dakika kesiyorum. Haberiniz olsun. iki dakika videoyu kesiyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Oyunda oyunda bug oldu. Ee, yemek verelim.
Sayın konuklarımız, uçan servisimiz başlamak üzeredir.
Hadi gidelim. Ee, radyo açmayacağım.
Koltuklarınızı servis sehpalarınızı açmanızı
Çünkü <clears throat> az kaldı. kırk beş kilometre sonra Samsun'a ulaşacağız. Sonra Trabzon'a gideceğiz. Ben normalde İstanbul, Ardahan, Van, Van Denizli yapıyorum. Beğendi, beğenmeyi unutmayın. Kesiyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Video arasına geçiyorum. Bu oluyor. Kasaya yani biraz çok. Benzinimiz az, <coughs> benzinimiz çok azalmış. Onun için e, ben, diğer benzinlik gördüğümde orada alacağım. Hem de havalimanına gelmiş bulunmayın.
varış noktasına ulaştınız.
Geri zaten. Sonra Trabzon'a gidiyoruz arkadaşlar. Hiç, hiç benzetememişler. Vallahi ki. Açsana la. Açmıyorlar arkadaşlar. İlla dibine mi geleceğim? Çarpacak mıyım? Hay Allah'ım. Bunlarda da oyunda o kadar bazı yerler çok kötü ki. Gel ki arkadaşlar. Bu video otuz dakikalık olacak. Yani bayağı uzun olacak. Haberiniz olsun. Hızlı hızlı. Ah, burası benzemiş. Bir kere oradaki yirmi sekiz ya da bir şey, orası bozuk. Orada elektrik kablosu yapamazlar. Bozuk. Bunu yapamamışlar. Hem burası birazcık karanlık duracak. Akşam da öyle. Çünkü e, orası birazcık kuzeye kalıyor. E, doğru park edemedim herhalde. Görüntüleri değiştireceğim. Kolay olsun diye. Arkadaşlar. O. Samsun'da bayağı şeyler değişmişti. Ben bir yıl önce gittiğimde. Orası eski Samsun değildi.
Orası Samsun'dan çıkmıştı. İstanbul'a dönmüş orası. Samsun artık İstanbul İstanbul e, İstanbul olmaya devam ediyor.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
A, oyunda Trabzon, Samsun, Ankara yapıyorum. Herkes Trabzon yolcusu kalıyor. Kurt da şimdi kırk iki tane Trabzon yolcusu falan kalacak herhalde. Molayı bitirdik. Trabzon'a ben üç dakikada giderim şimdi.
Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar arkadaşlar oyun başladı.
Se niega de mí no se despega. El cuatro me lo entregué, ya no está pa' perder. Se acostumbra a ganar, yo trato de no caer, pero tú eres el final y me redo. Pero procedo, lo que pida mami te lo concedo. Platita hecho en Cali, zapato Roberto Cavalli, no le gusta la moli ni la pali. Y yo sé que quizás o tal vez suben de tres en tres, yo tiro y con este, brilla mi diamante. Y eso te gusta y te corre, fumar hasta que tu mente se borre. Uh.
Arrebatado dando vueltas en la jipeta. La mía tengo una rubia que tiene grande la teta. Que yo se lo meta. Arrebatado dando vueltas en la jipeta. Conmigo una rubia tiene grande la teta. Quiere que se lo meta. Arrebatado dando vueltas en la jipeta. La F, la uña pele como me hizo. Una prenda que me cambie la actitud. Esta noche no queremos revolver.
Anuel, yo soy el más que canta ni el más que entona.
Hayır, oyunda çok fazla saçmalık görün.
El género no trata eso. Yo soy el mejor. Flow la movie, dime flow.
Videoya devam ediyoruz. Efsane kastı. Efsane oyun öyle bir kastı ki. Bir video en fazla yirmi beş dakika olur değil mi arkadaşlar? Olacak. Minecraft'ta e, en çok güzel yaparım ben. Ee, zaten artık oyunda o kadar kolay ki hem üç gün içinde